iki bin ikide Batı Trakya Türkleri Derneği Başkanı Ken A K Parti Bursa Milletvekili seçildi. iki bin dokuzda üstlendiği Osmangazi Belediye Başkanlığı görevinde üç dönemi, yani on beş yılı tamamladı. Mustafa Dündar, dördüncü kez seçilirse, yirmi yıla ulaşacak, deneyimiyle yeni bir sayfa açmak için yola çıkarken, yaptıklarını anlatıp yeni projelerini tanıttı. Sunumu: Çöp toplayıp su ve kanalizasyonla ilgilenen belediyelerin bugün hayatlara dokunan, doğumdan ölüme hayatın her aşamasında varlığını hissettiren kurumlara dönüşmesini gözler önüne serdi. Üstelik, Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, I N kazandırdıkları belediye bütçesiyle yapıldı, Atletizm Salonu dışında bakanlık projesi yok. Bunlar arasında, Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi, Osmangazi Kent Meydanı gibi büyük bütçeli yatırımlar var. beş yüz altmış yedi restorasyonla ecdada vefa borcu ödenirken, Osmanlı'dan önceki Bizans ve Roma dönemlerini de içeren Hisar tarihi gün yüzüne çıkıyor. Kürsüde, bir milyon yedi yüz bin metrekare yeşil alan, Macera Park gibi tematik parklar da heyecan verici. Osmangazi Belediyesi'nin, kente dokunuş yatırımları gibi, yaşama dokunan projeleri var. Örneğin, sosyal belediyeciliğin zirvesi olan Barem özel bir tesis, Gönül Fırını, Soğanlı Aşevi, Sevgi Mağazası da sosyal dayanışmana örnekleri. Doğal olarak, dirençli şehir için güvenli yaşam adına kentsel dönüşümlerle sporda, eğitimde, ulaşımda yapılanlar, meydanlar, kapalı pazar yerleri, kültür merkezleri, güneş enerjisi santralları olayın haber sütunlarında okuyacağınız kente dokunan projeler. Yeni dönem için, yaşama dokunuş projeleri çok ilgimizi çekti. Bunlar arasında, çocukları okula hazırlayacak anne çocuk merkezleri ile kütüphaneler, bilgi evleri ve OSMEK kursları, engelsiz iş atölyesi, aşevi gibi sosyal projeler var. Bize göre, en çarpıcı vaadi, kadınlara mutfak, emeklilere pazar, öğrencilere ulaşım desteği oldu. Dijital gösteri merkezi de dikkat çekici proje olacak. İlkesini açıkladı, vefayı unutmadı. Yeni dönem için, kente ve yaşama dokunan projelerini açıklayan Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, hizmet ilkesini açıkladı. Necip Fazıl'ın dediği gibi, devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Sunumu sonunda, geçen dönem birlikte karar alıp birlikte hizmet ettiği Osmangazi Belediye Meclisi üyeleri adına Semih Vardarbaş'a Osmangazi heykelciği verdi. İkinci panorama geliyor, Cilimboz'daki tarihi fabrika aslına dönüyor. İlkokul yıllarımızın bir bölümü Hamza Bey'de geçti. Muradiye'den Demirkapı'ya bölgede anılarımız var. Çınarönü, N D E, Memleket Hastanesi, ne çıkan yokuşun başında ve Cilimboz'daki virajın girişinde eski bir fabrika var. Belli bir yaşın üstündeki Bursalılar bu fabrikayı Kol Faik'in fabrikası olarak bilir. Onun yanındaki eski fabrika ise bir ara Faruk Saraç Moda ve Tasarım Enstitüsü olarak kullanıldı. İşte, o tarihi ipek fabrikasını on dokuzuncu yüzyılda Romangal ailesi yaptırdı. Fransız konsolosluğu olarak da kullanıldı. İşte, Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar yeni dönem projeleri arasında, tarihi Romangalya'da Kolsuz Faik İpek Fabrikası da var.
Bursa, İpekçiliğini Türkiye ve dünyaya tanıtmak için tarihi fabrika özgün kimliğine dönecek. Panorama gibi yeni bir kültür ve turizm merkezi ortaya çıkacak. Osman Gazi'nin kentsel dönüşüm raporu, yeni dönem sunumunda, dirençli şehirler en önemli konu başlığımız olacak, diyen Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, kentsel dönüşüm raporu açıkladı. Bugüne kadar elli bir bini aşkın planlı konut inşa edildi. iki yüz dört bin kişi güvenli konutlara yerleşti. Hedef şu, yerinde ve güvenli yaşam ilkesiyle on bir lokasyon belirledik. Vatandaş talepleri öncelikli bu bölgelerde kentsel dönüşümü hızla başlatıyoruz. L Ö D E R Mutlu, kök hücre nakillerinde yüzüncü yılda yüzüncü nakil gerçekleştirildi. bin dokuz yüz doksan dörtte kuruldu. Kamuoyunun L Ö D E R kısa adıyla tanıdığı Bursa Lösemili Çocuklar Yardım Derneği otuzuncu yılında alanını genişletti. Başkanlığını Profesör Doktor Adalet Meral Güneş İn yaptığı Bursa L Ö D E R, öncelikle çocukluk çağı kanserlerine karşı toplumu doğru bilgilendirmeyi amaçlıyor. Nitekim, Başkan Yardımcısı Özgür İde Acar Babacan ve Sayman üye Pınar Uğuray Koordinatör Ebru Koçanalı ile sohbet ederken dinmeyen heyecanlarını gördük. Gönüllülerle yürüyen, bağışçı desteğiyle hizmet veren L Ö D E R İn kente kazandırılmasına katkı koyduğu iki tesis var, biri Görükle'deki hasta konuk evi. Diğeri Buy bünyesindeki Kanserli Çocuklar Hastanesi. Gelinen noktada, lösemili çocuklar için çıktıkları yolda tüm kanser hastalarına destek veren Bursa L Ö D E R İn bir de mutluluğu var. yüzüncü yılda yüzüncü kök hücre naklini gerçekleştirdi. Türkiye'nin ilk kadın muhtarını oynadı. Necla Özkaplan Yörüklü, yıllarca Peyzaj Mühendisleri Odası Başkanlığı görevini başarıyla yürüttü. Şimdi de, sosyal projelerle kente hizmeti sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta, senaryosunu, kısa adıyla G Ü Ç K A T olarak bilinen Dezavantajlı Kadınlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Gülay Çeleng'in yazdığı, Türkiye'nin seçilmiş ilk kadın muhtarı olan Gül Esin'in yaşamını anlatan tiyatro oyununda Muhtar Gül'ü oynadı.